Korkma iyi ya, korkma. Korkma. Yok yok.
Gitme, gitme, gitme. Kızlar bak polis.
kırk bir jandarma sıfır dört yüz altmış dokuz plakalı araç buradan yukarı doğru seyir halindeyken bu durakta yolcu indirdi. İndirdikten sonra biraz hareket etti, arabası istop etti. Tekrar arabayı çalıştıramadı ve geri geri kayıp benim arabama vurdu. Benden kurtulup buraya uçtu. Akabinde Derince Belediyesi'nden şunu istirham ediyoruz. Bu durakların buradan ivedikli şekilde kaldırılmasını arz ediyorum. Geçen sene burada servis aracı uçtu ve kişi de öldü.
Sizin aracınızda yaralı var mı?
Benim aracımda hiçbir yaralı yok. Arkadaşın aracında dört tane yaralı var.
Yolcu indirdim burada abi. İstop etti, çekmedi. Araba dolu, sıfır aşırı yol var ya.
Ben bindim. Bir süre sonra bu yokuştan çıkarken vites tutmadı. İkiden geçiremedi, attıramadı. Hatta yanındakine dedi ki bunun dedi vitesi, ben şimdi dedi bunu attıramıyorum. Bak nasıl dedi çıkayım bu yokuşu dedi. Birazcık kaydı. Sonra içinden bir yolcu dedi ki biz dedi biraz inelim boşalsın dedi araç. Çıktıktan sonra dedi tekrar binelim. Daha insanlar inmeye başlarken gerisin geri kaymaya başladı. Oraya vurdu.
Bahçeden içi aşağı düştü. Siz içindeydiniz o sırada.
Evet, içindeydim.
Kaç kişi vardı otobüsün içinde? Dolu muydu?
Full doluydu ağzına kadar ayakta. Hatta insanlar dedi ki almayın daha. Ben şoföre dedim ki madem bu kadar dedim bozuk dedim bu kadar insanı niye aldınız dedim ayakta. Evet, o yukarıdan gidiyordu. Onunla hiçbir ilgisi yok. Bu aracın vitesi bozuktu. Çarpmadı. Hayır, çarpmadı. O şeyi tutmadığı için kaydırırken çarptı.
Ettiğimiz o şey var ya, cesareti. Geri geri buraya kadar o şeyle kaçması.